Sağlıkla başlar bizim hikayemiz. Gücümüz tecrübemizden gelir. İhtiyaçlarla doludur yolumuz. Güvenle atılan her adım bizi sevdiklerimize daha çok yaklaştırır. İşte bu yüzden her adımınızda yanınızdayız. Her büyük başarı temiz bir başlangıçla gelir. Bu yüzden temiz bir dünya en büyük hedefimizdir. Biz geleceğe umutla bakanların yanındayız. Sağlığın olduğu her yerde bizim izimiz var. Titizlikle ölçülen her damla büyük buluşların kapısını aralıyor. Biz onların yanında olmaktan gurur duyuyoruz. Çünkü biliyoruz. Her hikaye sağlıkla başlar.